Evet herkes hazırsa hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Buyurun hocam. Evet iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün rakibimiz Galatasaray karşısında aldığımız bir mağlubiyet var. İstemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Maçın geneline baktığımızda ilk yarı rakip daha çok topla oynayan ikinci yarı da ona rağmen ona rağmen ilk yarı daha çok topla oynayan ama ona rağmen yakaladığımız net pozisyonlar vardı e, ee, iyi değerlendiremedik. İkinci yarı 53. dakikada golü yedikten sonra oyuna daha hakim olan bir Fenerbahçe hemen hemen tek kale oynayan bir Fenerbahçe oldu. Gol pozisyona giren takımız ikinci yarıda da yakaladığımız pozisyonları değerlendiremedik. Filikik'ten attığımız bir gol pozisyonu var. Maalesef hakim var offside verdi. Bence offside olduğunu düşünmüyorum. Nedense Fenerbahçe'ye karşı çekilen çizgiler biraz farklı çiziliyor. Bunu aynısını Antep karşısında da yaşadık. Pelkas'ın attığı golle. O yüzden bugün de aynı şeyi yaşadık. Daha önce de zaten söylemiştim. Bize karşı bu çizgiler neden biraz farklı oluyor? Onu bir sormak lazım. Evet. Dediğim gibi kaybettiğimizden dolayı çok üzgünüz. Taraftarımızı üzdüğümüzden dolayı üzgünüz. Önümüzde 17 maç daha var. Biten bir şey yok. Ee, sezon sonunda ilk sırada olmak önemli. Onu da biz başaracağımızdan eminim. Sorularımız var mı arkadaşlar? O zaman basın tribünden sorularla devam edelim hocam. Devrim Zengin'in sorusu var Beyaz TV'de. Siz pozisyonu değerlendiniz ama penaltı, e, golün iptal edilen pozisyonla alakalı. Ola ek olarak genel anlamda hakem yönetiminden memnun musunuz diye sormuş hocam. Hakimlerle ilgili biliyorsunuz çok fazla yorum yapmadım bugüne kadar. Bugün de yorum yapmak istemiyorum. Ee, Kendi tekrardan maçı izlerse sadece söylediğim gibi çizgiyle ilgili doğru bir karar olduğunu ben düşünmüyorum. Kol diyorlar, omuz diyorlar, çizgiyi nereden nasıl alıyorlar? Nedense söylediğim gibi bize karşı o çizgiyle biraz daha farklı çiziliyor. Hocam, TV Bu Spor'dan Metin pek güvenin sorusu var. Daha önceki sezonlarda derbileri kazanan ama şampiyon olamayan bir Fenerbahçe görüyorduk. Bu sezon bu durum tam tersi olabilir mi diye soruyor. Söylediğim gibi 17, oynayacak maç var, 17 maç var. Sezon sonunda hepimiz birlikte göreceğiz. Olacağını. Teşekkür ediyorum.